Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte zeytinyağlı dut yaprağı sarması hazırlayacağız. Dut taze yapraklarını buldum ve sizler için toplayıp hazırladım. Henüz kartlaşmamış, biz de kartlaşma deriz, yani sertleşmemiş ve taze olduğu için de hemen sizler için hazırlamak istedim bu güzel lezzetli sarma tarifini. Bakın yaprakları görüyorsunuz. Küçük oluyorlar genellikle, arada büyükleri de çıkabiliyor. Yaprakları topladım ve hazırladım. İlk önce yaprakları haşlamak ile işe başlıyoruz. Toplamış olduğum yaprakların miktarı 400 gram tarttım sizler için. Bir tencereye bol su koyup kaynatıyorum. İçine de bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Kaynayan suyun içine yaprakları bırakacağım. Tamamen kaynamış olması gerekiyor. Ayrı bir kaba da soğuk su koydum. Sıcak sudan çıkarttıktan sonra şoklama işlemi yapmak için bir tutam bakın alıyorum ve tencerede kaynamış olan suyun içine bırakıyorum. Üzerinden bastırıyorum. Her tarafına kaynar sıcak su gelmesini sağlıyorum. Arada bakın böyle alt üst yapabilirsiniz. 1-2 dakika kaynar suyun içinde bekletiyorum, böyle kaynayan suyun içinde. Bu şekilde haşlayıp daha sonra soğuk su koymuş olduğum kabın içine koyuyorum. Yaprakların zamanı geçmeden yapmanızı öneririm, iyice sertleşmeden. Çok lezzetli güzel bir sarma oluyor. Mevsimini kaçırmamanızı öneririm. Bütün yaprakları bu şekilde haşlayıp hazırlıyorum. Arzu ederseniz, seviyorsanız böyle haşladıktan sonra soğutup buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuda saklayıp kış içinde hazırlayabilirsiniz. Bütün yaprakları haşlayıp soğuk suya koyduktan sonra kevgir ile suyunu süzdürdüm ve tabağa aldım. Bakın rengini kaybetmedi, çok güzel görünüyor. Artık iç harcını hazırlıyorum. Bir su bardağı pilavlık pirinci kaseye koyuyorum. Üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum ve ıslatıyorum. Pirinç ve bulguru karışık hazırlayacağım bu sarmada. Pirincini ıslattım. Soğan olarak da bir büyük kuru soğan kullanıyorum. Eğer soğanınız küçük ise 2 tane kullanın. Soğanı bol olduğu zaman daha lezzetli oluyor. Doğramış olduğum soğanı hemen kenara alıyorum. Ve yeşilliklerini hazırlıyorum. Yeşillik olarak bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve bir tutam taze nane kullanıyorum. Hepsini bakın küçük küçük doğrayıp hazırlıyorum.
Dereotunu da bakın görüyorsunuz. Hepsini birer tutam kullanıyorum. Taze nane de inanın çok yakışıyor. Bütün yaz dolmalarında, sarmalarında kullanıyorum. Dut yaprağı sarmasına da çok yakışıyor. İç harcı için tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Üzerine soğanı ilave edip diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğan diriliğini kaybettiğinde içine bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salçalar kavrulduktan sonra ıslatmış olduğum pirinci yıkayıp suyunu süzdürüp ekliyorum. Ve bir çay bardağı pilavlık bulgur ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bulgur ve pirinç karışık olduğu zaman çok lezzetli oluyor. Güzelce karıştırdım. Baharatlarını ilave ediyorum. Baharat olarak 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Hatta 1,5 tatlı kaşığı. Üzerine tuzunu ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı ve tekrar karıştırıyorum. Baharatlar ile birlikte de karıştırdım. Doğramış olduğum yeşillikleri ekliyorum. Ocağın altını artık kapattım ve 2 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. Ocağın altını kapattıktan sonra yeşilliklerini ve nar ekşisini ilave ediyorum. Yeşillikler ölmesin. Böyle çok pişsin istemiyorum. Sarmanın içinde pişmesini istiyorum. Lezzetinin tamamen içinde kalması için. Ve güzelce karıştırıyorum. Sarmamızın içi hazır. Şöyle yakından içi de göstermek istiyorum. Bol yeşillikli, ekşili, baharatlı nefis bir dut yaprağı sarması hazırlayacağız bugün. Bu sarma içiyle istediğiniz yaprağı sarabilirsiniz. Hepsine de çok yakışacaktır. Yaprakları sarmadan önce dut yapraklarının sap kısımlarını kesiyorum ve damarlı kısmı üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. İç harçtan sap kısmına bakın yakın yere koyuyorum ve elim ile düzeltiyorum. Hafif kenarlarını içe kapatıp sarıyorum.
Çok küçük olanlarının kenarlarını kapatmak zorunda da değilsiniz. İnanın içi çıkmadan rahatlık ile pişecektir. Yapraklar sertleşmeden yapmanızı öneririm. Lezzetli güzel bir sarma tarifi. Bakın bir tanesini de size yakından göstermek istiyorum. Bu güzel dut yaprağı sarmasının yapılışını. Sarmış olduğum yaprakları da yan yana tencereye diziyorum. Elde sarmak isteyenler için bakın bir tane de elde gösteriyorum. Yine damarlı kısmı üste gelecek şekilde, yani iç koyacağımız yüzeyine damarlı kısmı üste gelecek şekilde iç harcını koyuyorum. Bakın elime koyup ve kenarlarını hafif içe kapatarak sarıyorum. Ne şekilde nasıl rahat sarabiliyorsanız o şekilde sarabilirsiniz. Bütün yaprakları sarıp hazırladım ve tencereye yerleştirdim. Hepsi hazır. Pişirme işlemine geçmeden önce üzerinin sosunu hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çay kaşığı tuz kullanıyorum. Bir miktar bakın su ilave ediyorum. Su ile salçayı inceltiyorum. Biber salçası sarmalara çok yakışıyor. Üzerinden konulduğu zaman da ayrı bir lezzet veriyor. Hem içine hem üzerine koyuyorum. Ve güzelce karıştırdım. Sarmaların üzerine koyuyorum. Üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. Ve tencerenin kapağını kapatıp pişiriyorum. Pişirmeye başladıktan sonra kaynadığında ocağın altını kısıyorum. İlk etapta yüksek ateşte pişiriyorum. Daha sonra ocağın altını kısıp kısık ateşte yavaş yavaş içini çeke çeke pişiriyorum. Bakın çok güzel kaynıyor. Yarı kıvam pişti şu an. Suyu yarıya düştükten sonra, azaldıktan sonra üzerine bir çay bardağı zeytinyağı gezdiriyorum. Ve yine aynı şekilde kısık ateşte tamamen suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Suyunu çektiğinde pişip pişmediğini bir çatal batırarak kontrol edebilirsiniz. Eğer pişmemiş ise az miktar sıcak su ilave edip pişirebilirsiniz. Artık Ocağın altını kapatmadan üzerine de limon ekliyorum. Böyle yarım limon, bir limon, limonunuzun suyuna bağlı, istediğiniz ekşilik miktarına bağlı bu. Limon sıkıyorum. Limonun suyu bol olduğu için yarım limon kullandım. Üzerine sıktım. Ocağın altını kapattım. Şimdi 10 dakika dinlendiriyorum. Daha sonra servis tabağına alacağım. Bakın sarmalarımız harika görünüyor. Pişti ve dinlendi. Zeytinyağlı dut yaprağı sarması afiyetle yemeğe hazır. Yapraklar küçük olduğu için böyle lokmalık, çerez niyetine yiyebileceğiniz nefis bir sarma. Lezzeti de inanın çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Farklı tarifleri seviyorsanız bu tarifi deneyin. Asma yaprağına tadı gerçekten benziyor. Denediğinizde siz de göreceksiniz. Bakın iç kıvamı pişmesini de gösteriyorum. Pirinçler, bulgurlar birbirine yapışmıyor. Taneliği hissediliyor fakat kesinlikle diri değil. Görüyorsunuz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone olduğunuzda lütfen bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.